fizikçilerin, e, doktorların çalıştığı bir yer. Bütün e, araştırmaların yapıldığı yer. Onlar bize bunları anlatıyorlar. O anlattıklarında onlar da tam olarak sıcaktan etkilenip etkilenmeyeni yüzde yüz bilmiyorlar. Ama e, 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 virüsün kovid on dokuzunun dışarısı yağ tabakası olduğu için sıcağın, sıcak suyun erittiği söyleniyor. Ama yani yüzde yüz e, değil, çünkü hala Singapur'da sıcak yerlerde de hala kovid on dokuz yayılıyor o kadar sıcak yerlerde.
Evet.
Sonuçta maskemizi takacağız, ellerimizi bol bol yıkayacağız.
Evet.
Efendim e, mesafeyi bir buçuk iki metre yapacağız insanlarla. E, sosyal değil fiziksel mesafemizi koruyacağız.
Bağırsaklarımda kandida vardı, bitti ama koronadan dolayı çok şeker yiyorum. Tekrar olmasından korkuyorum. Ne?
Çok. Ne yapmalısınız? Robert resmin gitti.
Niye gitti?
Heh, dur öteki e, çevir. Çevir.
Tamam.
Heh, tamam. Şimdi çok önemli çünkü bağırsaklarımız herkes artık biliyor, beynimiz diyoruz değil mi? Bağırsaklarımızın florası e, çok çok önemli. E, orayı probiyotiklerle, güzel yiyeceklerle beslememiz lazım. Eğer bağırsaklarımızın florası bozulursa kandida dediğimiz mantar da e, hemen yanı başımıza geliyor. Dolayısıyla bol bol ev yoğurdu yiyin. Yani benim tavsiyem.
Ben öyle yapıyorum.
Ben de her hep hı,
Alerjik, alerjik bünyeler için doğal neler yapabiliriz? Polen, fistik, toz alerjisi, bunlara karşı neler yapabiliriz?
hemen söyleyeyim.
Ben ben bu arada e, sen mümkün olduğu kadar hızlı cevapla, ben de yakalayabildiğimi yakalayıp sana söylüyorum.
Hemen söyleyeyim. Hı. Tamam, tamam. Şöyle yapabilirsiniz. E, lokal, e, kendi e, evinizin, yaşadığınızın bölgenin balını yiyin. Özellikle bunu tavsiye ediyorum. Çünkü eğer e, bölgenizde yetişmiş bir balı yerseniz içindeki polenleri e, zaten yiyorsunuz. Yiyince vücudunuz ona, immün sistemimiz, bağışıklık sistemimiz ona alışıyor. Dolayısıyla da dışarı çıktığınız zaman o polenler size e, şey olmuyor. E, yabancı vücut yabancı reaksiyon göstermiyor. Lokal e, bal yiyin diyeceğim. E, antihistaminik kullanabilirler ama tabii yani doktorunuza danışın, eczacınıza danışın bunları yapmadan önce. Eğer şey antihistaminik kullanıyorsanız, e, yani alerji ilaçlarından bahsediyorum. Sezon başlamadan başlayın. Sezon normalde Nisan'da, siz yani Mart'ta Nisan'da içmeye başlayın. Artık e, polenler dışarı çıktıktan sonra başlarsanız daha zor etkisi oluyor.
Ee, aloe, aloe vera jeli içmek hakkında ne düşünüyorsun demiş.
Neler var?
Bir tanesi de e, yanık e, lazer tedavisi görüyormuş. E, lazer tedavisi görürken güneş e, çıkmak ne kadar doğru diyor ama lazer tedavisi değil mi?
Yok, lazer lazer yapsa çıkmaması gerekiyor.
Yok.
Yüzde yüz çıkmaması gerekiyor.
Evet.
Lütfen lazer hangi, hangi doktor yapıyorsa yine de ondan da fikrinizi alın. Ama lazer yapıyorsanız belli süre güneşe çıkmamak gerekiyor. Aloe vera ile ilgili konuşayım. Belki Instagram sayfamda da koymuştum, görüyor, görmüşsünüzdür. Benim aloe vera bitkim var evde. O bitkiyi bilirsiniz, böyle koca koca yeşil şeyleri var. Onları kırıyorum. Ee, a, a, arasını böyle kesiyorum, açıyorum. İçinden çıkan jeli küçük kaplara koyuyorum. Buzluğa atıyorum ben onları. İsteyenler Instagram sayfasıma, sayfamdaki bu resimde görebilirler. Ee, ondan sonra çıkıyorum. Yüzüme sürüyorum ben sabahları. Sabah yüzümü yıkadıktan sonra hem tonik hem e, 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 nemlendirici görevi görüyor. Ama ne bileyim, çocuğunuzun eli yandı. Atıyorum elinizi fırında yaktınız. Yemek yaparken hemen çıkarın koyun. İnanın hemen e, çok çok iyi geliyor. Birisi propolis sormuş. Propolis çok iyi bir şey. Lütfen kullanın. Kullanabiliyorsanız. Ben kendim e, e, propolis gibi olan, yani propolisin bir türevi diyeyim, e, Royal Jelly yani aslan sütü kullanıyorum. Şahane bir şey. İçinde her şey var.
N L P, N L P e, e, hakkında e, konuşmak isteyenler var.
Bilgi. E, bir dakikamız, iki dakikamız kalıyor Robert.
Evet arkadaşlar, şimdi ben e, biraz Aylin'i size tanıtmak için e, yaptım bu işi.
E,
Bundan sonra e, Ay, Aylin e, her şeyi paylaşacak. E, kendi de yayın yapacak. Ben yine katılırım. E, bundan sonra size e, bütün e, donanımını aktaracaktır, emin olun.
teşekkür ederim.
Ben ayrıyetten size şarkı söylemek için e, açacağım e, Instagram'da canlı yayın.
Bir dakika kaldı.
<laughs> Ey Tanrım, dayanabilir miyim buna ben, of?
E,
Yardım et, çıkar onu al aklımdan lütfen. Taşıyamayabilirim, düşerim birden. Ne de güzel olmuşsundur beyazlar içinde sen. Öyle arkadaşlar.
Robert'cim çok çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum.
Herkese çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Ee, sorularınızı lütfen bana Instagram'dan yollayabilirsiniz ve ben o konuları tek tek anlatıp e, şey yapacağım. Talin de diyor ki yok kapanacak çünkü e, otuz sekiz otuz yedi. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Ayrıca Robert'e de çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, iyi kalın.
Hayırlı Ramazanlar.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Bye. Bye.